Merhaba, ben Hamiyet Akpınar, makyaj sanatçısıyım. Bugün Day to Day Kolajen T V için güzellik ve bakım üzerine bilgilendirici videolarla karşınızdayım. Bugün uzman doktor Hande Ulusal'a misafir olduk. Kendisi çok değerli bir dermatoloğumuzdur. Merhaba Hande Hanım.
Merhabalar Hamiyet Hanımcığım, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Sizleri kliniğimde ağırlamaktan dolayı çok mutluyum. Bugünkü konumuz da oldukça ilgi çekici ve keyifli. Çünkü hepimiz ışıl ışıl ve sağlıklı bir cilde sahip olmayı çok istiyoruz. Tabii ki buna sahip olurken de doğru basamakları izlemek oldukça önemli.
Kesinlikle öyle. Tabii ki bugünkü konumuz ne? Cilt, içten dışa, cilt sağlığı, cilt güzelliği, cildin anti-aging etkileri ve uygulamaları. Tabii o konularda Hande Hanım bize bilgilendirme yapacak. Ben de kendi adıma uzman olduğum cildi dışarıdan nasıl parlatırız, nasıl güzelleştiririz, nasıl ışıltılı bir hale getiririz, onun uygulamasını ve bilgilendirmesini yapacağım. Sonrasında da Hande Hanım'ın o kıymetli bilgilerinden faydalanacağız. Bize içeriden ve dışarıdan anti-aging ve ciltle ilgili güzelleştirmelerin sırlarını anlatacak.
Evet, günün en keyifli dakikaları birazdan başlıyor benim için özellikle. Hem yapı gereği hem de meslek icabı makyajı ve bakımı çok seviyorum. Ee, tabii ki bunu yaparken de özellikle bugün sizin gibi profesyonel bir elden benim için doğru olan noktaları da öğrenecek olmak inanılmaz bir keyif. Ee, ve en önemli noktalardan bir tanesi de benim için her zaman yaptığım işlemlerde de böyle doğalın savunucusu olduğum için sizin de işlerinizde oldukça doğaldan yana sonuçlar e, elde ettiğinizi bildiğim için böyle bir elden de aynı zamanda e, böyle bir destek alacak olmak e, inanılmaz derecede gurur verici benim için.
Çok teşekkür ederim. Bugün tabii hem kendim için hem de bizi izleyecek olan arkadaşlarımız için de küçük küçük tiyoları ve bilgilendirmeleri sizden alacağım. Ben de elimden geldiği kadar cilt ışıltısı hakkında size bildiklerimi anlatacağım. Ama önce küçük bir makyaj uygulaması var. Sonrasında Hande Hanım'la konuşmalarımıza devam edeceğiz. O bize sınırsız bilgisini ve deneyimlerini, küçük uygulamaları, her şeyi anlatacak.
Evet, o zaman karşılıklı harika kazanımlar elde edeceğimiz günümüz başlasın.
O zaman ne yapıyoruz? Makyaja başlıyoruz, ışıldıyoruz.
Makyajımızı sonlandırdık. Hande Hanım zaten çok güzeldi. Cilt yapısı ve cilt kalitesi inanılmaz güzel, ışıltısı inanılmaz güzel. Ben küçük dokunuşlarla biraz daha yükseltmeye çalıştım. Ee, highlighter kullanarak, biraz böyle kontür yaparak cildinde lifting efekti yaratmaya çalıştım. Ee, yukarıya doğru hareketlerle cildini yükseltmeye çalıştım. Elmacık kemiklerini ortaya çıkarmaya çalıştım. Cildindeki ışıltısını birazcık daha yükselttim highlighter'la. Gözleri de çok güzel Hande Hanım'ın. O yüzden çok fazla bir şey yapmama gerek kalmadı. Biraz kalem uygulayıp buğulandırdım ve yine yukarıya doğru e, hafif gölgelendirerek gözünü daha çekik yapmaya çalıştım. Kaşlarına da çok küçük dokunuşlarla doldurdum. Yine lifting efekti olsun diye jel kullanarak yukarıya doğru hareketlerle daha dinamik durmasını sağladım. Ee, sonrasında da ışıltılı bir lip gloss'la ışıltımızın son noktasını vurguladık ve tamamladık makyajımızı. Yani ben bakıyorum gerçekten o kadar güzel bir cildi ve yüz hatları var ki çok hafif bir dokunuşla ışıltısı çok daha ortaya çıktı, çok daha şahane oldu. Ben yaptığım küçük uygulamalarla Hande Hanım'ın ışıltısını biraz daha yükseltmeye çalıştım. Şimdi bir de kendisine gösterelim tabii.
Gerçekten de inanılmaz derecede doğal gözüken bir makyaj olmuş. Ve ben normalde rutin hep eyeliner kullanan bir insan olarak e, kalemle yakalamış olduğunuz bu etki çok hoşuma gitti.
Evet. Daha yumuşak bir bakış oldu değil mi?
Evet, daha yumuşak bir bakış olmuş gerçekten.
Evet, kesinlikle.
E, cilt tonu da, yani o vurgulanması gereken bölgeler özellikle harika gözüküyor. Yani bir Hamiyet Akpınar dokunuşu daha.
Teşekkür.
Elinize sağlık gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Harika olmuş.
Sağ olun. O sizin güzelliğiniz.
Çok teşekkür ederim.
Evet, ne yapıyoruz şimdi? Tabii biraz da Hande Hanım'a bazı sorular yönelteceğim. O da bize güzel güzel bu tiyoları verecek. Güzellik tiyoları alacağız. Sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hande Hanım, sağlıklı ve bakımlı bir cilt için neler yapmalıyız?
Sağlıklı ve bakımlı bir cilt elde etmek aslında birkaç farklı faktöre bağlı. Bunlardan bir tanesi optimal yaşam şartlarına sahip olmak ki bunlardan biraz sonra daha ayrıntılı olarak bahsedeceğiz. Bunun dışında gerekli olan oral takviyelerin alınması oldukça önemli.
E, günlük cilt bakım rutinimizi düzenli olarak yapmamız çok çok önemli.
Makyaj yapmasak dahi, değil mi?
Kesinlikle, evet. Ve aynı zamanda tabii ki gerekli olduğu durumlarda da profesyonel medikal dokunuşların olması, e, sağlıklı bir cilt elde etmek için gerekli olan faktörler. Bunlardan özellikle, e, günlük cilt bakım rutinimizden bahsedecek olursak başlangıçta, e, burada özellikle üç önemli basamak var. E, ilk basamağımız temizleme, ikinci basamağımız nemlendirme, üçüncü basamağımız da güneşten koruma. E, temizleme basamağıyla başlayacak olursak, e, tabii ki kişinin cilt yapısına göre, cildinin yağ ve nem dengesine göre kullanmamız gereken farklı farklı ürünler var. Örnek verirsek yağlı cilt yapısına sahip olan bir kişi daha çok içerisinde meyve asidi olan içerikleri kullanırsa derideki yağ salgısının azaldığını daha fazla hissedecektir.
Gözenek dengesi de yapıyor değil mi? Aynı zamanda küçülmesine sebep oluyor.
Kesinlikle. Aynen öyle. Özellikle de, e, meyve asidi içeren toniklerin kullanılması gözeneklerin daralmasına destek sağlamakta. Bunun yanı sıra kuru cilt yapısına sahip olan kişilerse daha çok kremsi formda ya da köpük formunda temizleyiciler kullanmalı ve bu tarz cilt yapısına sahip olan kişiler alkol ya da meyve asidi içeren tonikleri, e, asla kullanmamalılar. Çünkü ciltlerinde daha fazla kurumaya yol açabilir.
Gerginlik de yapıyor zaten o kurulukta.
Evet, kesinlikle. Ee, diğer basamağımıza gelecek olursak ki bu nemlendirme basamağı oldukça önemli bir basamak. Ee, ve gerçekten de etken madde anlamında oldukça derya deniz olan bir konu diyebilirim.
Nemlendirici içeriklerini seçerken çok dikkat etmeliyiz. Bazen yanlış seçimlerde cilde faydasından çok zarar olabiliyor ve cildimizi bozmuş oluyoruz, değil mi?
Evet, kesinlikle. Ee, tam tersi yararından ziyade zararı olabiliyor yanlış ürünlerin.
Evet.
Ee, ve her dekatta aslında kullanmamız gereken etken maddeler de değişkenlik gösteriyor. Ee, özellikle de nemlendirme deyince olmazsa olmaz etken maddemiz hyaluronik asit. E, hyaluronik asit zaten <laughs> kesinlikle cildimizin de bir yapı taşı aslında.
Çok severiz. <laughs> En sevdiğimiz.
E, ve gerekli olduğu durumlarda işte cilt yapısının yağ durumuna göre ya da nem durumuna göre, e, gerekli olduğunda serum formunda, gerekli olduğunda da krem formunda karşımıza çıkabiliyor. Bunun dışında özellikle de, e, hem cildimize destek sağlaması açısından hem de antioksidan etkileri olduğu için A, C, E vitamini gibi vitaminlerin kullanılmasını çok fazla tavsiye ediyoruz.
Ah evet, evet. Şimdi can evimden vuruldum, değil mi? Çok seviyorum. Yani vitamin takviyelerini çok seviyorum. Ciltteki etkilerini çok seviyorum.
Evet, biliyorum.
Gerçekten de özellikle orta tabakaya e, güçlendirme konusunda serum formlarına da bayılıyorum.
Evet. Evet.
Devam edelim. <laughs>
Özellikle anti-aging etkisi kanıtlanmış bir vitamin olan A vitamini biraz güneşe karşı hassasiyet yaratabildiği için daha çok kış aylarında ve akşamları kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Bunun dışında bir de leke tedavisine destek olan ve kolajen yapımında görevli olan bir diğer vitaminimiz de C vitamini.
C vitamininin de yine bazı özellikle de hassas cilt yapısına sahip olan kişilerde ciltteki hassasiyeti arttırabilme ihtimalinden dolayı mutlaka güneş koruyucuyla beraber kullanılmasını tavsiye ediyoruz.
Evet, bu serumlar ciltte çünkü mikro böyle e, soyulma ile tazeliyorlar ciltleri. Bunlar da e, güneş e, gördükleri zaman ciltte evet. tam ters reaksiyonlar da verebiliyorlar. O yüzden evet. bu tarz e, A ve C serumları ya da kremleri kullananlar mutlaka güneş koruyucularıyla ciltlerini korumaları gerekiyor.
Zaten özellikle de bu tarz A vitamini, C vitamini içeren ürünlerde belirli farklı konsantrasyonlar var. Cildi çok hassas olan kişiler daha düşük konsantrasyonlarda başlayıp zaman içerisinde yavaş yavaş bu konsantrasyonları arttırabilirler. Bunun dışında bir de güneş koruma basamağımız var. Aslında güneş koruma diyoruz ama sadece güneş değil korunmamız gereken ışık. Bunun dışında görünür ışık dediğimiz her zaman evlerde kullandığımız ışıklar. Bunun dışında yine elimizden düşmeyen telefonlardaki, tabletlerdeki, bilgisayarlardaki mavi ışıklar çok fazla maruz kalıyoruz.
Mavi ışıklar, aynen. Onlar da cilt hasarı yaratıyor maalesef ki. Ama birçok insan bunu çok farkında değil.
Evet.
Sanki güneş koruması sadece dışarı çıktığında, güneşe maruz kaldığında kullanılması gereken bir ürün zannediyor.
Evet.
Ama Hande Hocam da diyor ki evde de güneş koruması mutlaka sürün.
Evet.
Belki yüksek bir faktör değil ama daha hani düşük bir faktör.
Bundan da mesela bahsedecek olursak, genellikle ultraviyole A ve B'ye karşı olan koruma değerleri yazar güneş koruyucuların üzerinde.
Evet.
S P F dediğimiz değer daha çok ultraviyole B'ye karşı olan korumayı gösterir. Ultraviyole A'ya karşı da P P D D dediğimiz bir değer var. Her iki faktörde de doğru oranları seçmek gerekir. Özellikle S P F'nin en az otuz olması yeterli bir koruma sağlamaktadır.
Evde de mi otuz sürüyoruz?
Evde de bile otuz sürmekte fayda var.
Peki. <laughs>
Güneş koruyucularımızı özellikle sadece yazın değil kışın da kullanıyoruz. Sadece dış ortamda değil iç ortamda da mutlaka kullanıyoruz. dört beş saat kadar etkilerini genellikle devam ettiriyorlar. O yüzden dört beş saatte bir yenilenmeleri gerekmekte. Su teması olursa bu süre biraz daha kısalabilir. Bu yüzden tekrarlama süresini de biraz daha sıklaştırmalarını öneriyoruz hastalarımıza.
Ya tabii deniz kenarlarında, tatillerde hepimiz iki saatte bir sürekli güneş koruyucularımızı da tekrarlıyoruz.
Tabii iki saatte bir gibi.
Yani bunu artık evet. bir şekilde rutin haline getirdik.
Kesinlikle hayat standardı haline getirmek lazım. Ve birçok güneş koruyucunun içerisinde nemlendirici etken maddeleri olduğu için ekstra bir nemlendiriciye ihtiyaç kalmayabiliyor hastalarda.
Tüm bu konuştuklarımız dışarıdan yaptığımız uygulamalar ve dışarıdan kullandığımız ürünlerle ilgiliydi. Peki Yeterli mi acaba? Cilt sağlığı ve güzelliği için sadece dışarıdan bakmak yeterli mi? İçeriden neler yapmalıyız? Bu da çok önemli. İçeriden de cildimizi desteklemek için neler yapmalıyız Hande Hanım?
Şimdi evet, dışarıdan desteklemek çok önemli dediğiniz gibi ama bizim asıl desteklememiz gereken doku dermis dediğimiz derimizin orta tabakası.
Orta tabakası, aynen.
Bu anlamda da tabii ki bir takım almamız gereken ağızdan takviyeler var. Şimdi eğer altta yatan herhangi bir vitamin eksikliği, mineral eksikliği ya da hormonlarla ilgili bir düzensizlik varsa bunları saptamaya yönelik altı ayda bir kan tahlili yapılmasını tavsiye ediyoruz. Herhangi bir eksikliğimiz olmasa da almamız gereken bir takım destekler var, oral destekler var.
Özellikle de, pardon araya girdim, belli bir yaştan sonra yükseltmesi de gerekiyor.
Evet, evet, kesinlikle. Çünkü artık kayıp olmaya başlıyor vücuttan. Hani o yapım yıkım dengesi yıkım lehine artmaya başlıyor. Bundan dolayı da demir, çinko, selenyum gibi mineraller, A, B, C, D, E gibi vitaminler, bunun dışında omega üç, alfa lipoik asit, glutatyon,
Of, hepsi cilde anormal yarayan gerçekten çok faydalı şeyler.
kesinlikle yine hyaluronik asit ve özellikle de son dönemlerde önemi daha da artmaya başlayan hidrolize kolajen, bunlar ağızdan da almamız gereken takviyeler.
Sağlıklı, canlı, sıkı bir cilt için başka yapmamız gereken şeyler de var. Mesela e, spor yapmak, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Hareket etmek.
Bol su tüketmek.
Günde en az iki buçuk litre su tüketmek. Sigaradan uzak durmak.
Evet ve yoğun alkolden uzak durmak.
Yoğun alkol e, kullanımından uzak durmak. Bunun dışında e, dengeli beslenmek de çok önemli.
Yeterli miktarda uyumak.
Gerekli proteinleri, mineralleri, vitaminleri almak cilt sağlığı açısından en önemli şeylerden bir tanesi tabii ki. Ve uyku dedik değil mi?
Evet, özellikle de melatonin hormonu da bizim açımızdan çok çok önemli bir hormon.
Uyku nefis bir şey.
Bunun da yeterli miktarda salgılanması için yeterli miktarda uyumamız gerekiyor.
Ben tüm bu konuştuklarımızı yapmaya gayret ediyorum ama yanında da kolajen takviyesi alıyorum. üç aylık bir kolajen kürü yaptım. Saçlarım ve tırnaklarımın daha güçlü, cildimin de daha parlak ve canlı olduğunu hissettim.
Ben de kolajen takviyemin üçüncü ayındayım. E, biliyorsunuz ki C vitamini özellikle cilt, e, eklemler, kıkırdak, kemik doku, diş ve diş etlerindeki kolajenin yapımında rol oynayan bir vitamin. Özellikle içindeki biyotin sayesinde saçlardaki güçlenmeyi de hissedebiliyorsunuz. Özellikle kolajen takviyesiyle birlikte birçok vitamin ve minerali de alarak vücudumuza fayda sağlamış oluyoruz.
Zaten herkes biliyor, Day to Day The Collagen Beauty kullanıyorum. Benimkisi Intense. İçindeki kolajen miktarı benim için çok ideal. İçeriğinde on bin miligram sığır kaynaklı tip bir kolajen, R formunda alfa lipoik asit, glutatyon, hyaluronik asit, vitaminler ve mineraller var.
Ben de yoğun çalışma tempom içerisinde kullanımı kolay olan likit formu tercih ediyorum.
Biraz da kolajen seçerken tercih etmemiz gereken kriterlerden bahsetmek istiyorum.
Evet, lütfen, kesinlikle, çünkü böyle bir bilgiye herkesin ihtiyacı var.
Evet, çünkü çok fazla miktarda bulunuyor şu anda kolajen preparatı. Neye göre tercih etmemiz gerekiyor? Bunlardan bahsedelim. Özellikle kullanmamız gereken ürünün üzerinde mutlaka hidrolize kolajen yazması gerekiyor. Hidrolize demek kolajenin büyük parçalardan küçük parçalar haline getirilmesi, böylelikle emiliminin yani yararlanma oranının artırılmış olması anlamına gelmekte. Bunun dışında içinde bulunan kolajen miktarı da bizim için çok önemli. Biz en azından beş bin miligram olmasını istiyoruz kolajen miktarının. Hatta yaşla beraber kullanım miktarı artmalı. Özellikle kırk beş yaş sonrasında on bin miligram kullanılması kesinlikle çok daha faydalı olacaktır.
Artmadı. Yani evet, benim e, kullandığım on bin miligramlık zaten. Sizinkisi?
Benim beş bin beş yüz miligramlık.
Okey, süper. Yaşa göre o zaman oranları dengeliyoruz.
En az sekiz ila on iki haftalık bir kullanım süresi gerekiyor. Ve de yine yaş aralığı olarak işte kürler şeklinde onu daha çok biz hastanın yaş durumuna göre ayarlıyoruz kullanılması gereken kürleri. Bir de Dalton dediğimiz bir konu var. Kullandığımız hidrolize kolajen preparatının üç bin Dalton'un altında molekül ağırlığına sahip olmasını istiyoruz. üç bin Dalton'un altındaki hidrolize kolajen preparatlarının emiliminin ve yararlanımının daha yüksek olduğunu biliyoruz. Ee, özellikle hidrolize kolajen preparatlarının içerisinde bulunan C vitamini, çinko, glutatyon gibi etken maddeler kolajenin etkinliğini arttırmaktadır. Yine seçerken, tercih ederken bu içeriklere sahip olmasına dikkat etmeliyiz. Özellikle içeriğinde bulunan hyaluronik asit, selenyum, alfa lipoik asit, omega üç gibi ekstra ilaveler de saç, cilt ve tırnak sağlığı açısından muhteşem bir destek sağlamaktadır.
Şimdi kolajenlerimizi içelim mi?
Evet, içelim.
Tamam o zaman. Benimkisi saşe formunda ve çilek aromalı.
Benimkisi de likit formda ve mango aromalı.
Tadı da gerçekten çok güzel.
Evet, gerçekten öyle.
Bayılarak içiyoruz valla. Şimdi de Hande Hanım'ın uzmanlık alanı olan medikal uygulamalar, cilt iyileştirmekle ilgili bir takım tüyolar almaya geldi. Hande Hanım, cildimizi nasıl güzelleştireceğiz, nasıl iyileştireceğiz, nasıl daha fresh görüneceğiz? Bu konuyla ilgili neler yapıyorsunuz? Neler yapmalıyız ya da?
Ee, özellikle cildimiz, cildimizdeki kolajeni arttırmaya yönelik, cildin rengini aydınlatmak için, e, aynı zamanda gözenekleri sıkılaştırmak ve cildi nemlendirmek için yaptığımız birçok farklı e, medikal estetik uygulama var.
E, şu anda kendi dokusunun kıymetini bilen, bunu arttırmaya çalışan, yapay ve abartılı görüntülerden uzak duran bir popülasyon gün be gün artmakta.
Ben kesinlikle yani volüm olmadan cilt kalitesine, cilde yatırım yapmayı seviyorum ben de. E, cildim e, gözeneksiz olsun istiyorum, sıkı olsun istiyorum, gergin olsun istiyorum.
Kesinlikle bu çok önemli. Yani bu binanın temeli sağlam olmazsa siz üstüne ne koyarsanız koyun sağlam olmayacaktır ve direkt olarak çökecektir.
Aynen.
Bu yüzden onu beslemek, oradaki dokuları arttırmak çok çok önemli. Bu amaçla yaptığımız lazerli işlemler ya da enjeksiyonla yaptığımız bazı yöntemler mevcut. Öncelikle lazerli yöntemlerden bahsedecek olursak bunları aslında iki gruba ayırıyoruz. Ablatif ve non-ablatif dediğimiz, yani cildi soyarak etki gösteren lazerler ya da cildi soymadan etki gösteren lazerlerden bahsedebiliriz.
Daha anlaşılır oldu tabii bizim için.
<laughs> Özellikle cildi soymadan etki gösteren lazerler ısıdan faydalanarak ciltteki kolajen dokuyu uyararak etki gösteren lazerlerdir.
İçeriden uyarıyor değil mi?
İçeriden direkt olarak uyarı sağlar.
Hı hı.
Cildi soyarak etki gösteren lazerler de yine ısı vererek kolajeni uyarırlar. Ama aynı zamanda cildin üst ve orta tabakasında mikro delikler oluşturarak buradaki dokuların kabuklanarak yenilenmesini de sağlarlar. Yani hem ısıya bağlı olarak hem de cildin yenilenmesini sağlayarak ciltte anti-aging etkiler oluşturmaktadırlar. Lazerli yöntemlerin dışında aynı zamanda radyofrekans gibi elektrik enerjisini kullanan yöntemler ya da yoğun ışık kaynağı dediğimiz bazı yöntemler de yine ısı yoluyla ciltteki kolajeni arttırmaktadır. Enjeksiyon yoluyla yaptığımız işlemlerde ise kişinin kendi kanının içindeki büyüme faktörlerinden faydalandığımız ve çok sevilen P R P dediğimiz bir uygulama mevcut.
Evet. P R P yöntemi. Evet, ben de çok seviyorum.
Kesinlikle. Bunun dışında da aynı zamanda mezoterapi dediğimiz cildin orta tabakasına bir takım karışımların enjekte edilerek yapıldığı bir yöntem de mevcut. Mezoterapi yönteminde aslında içerikler kişiden kişiye, kişinin ihtiyacına göre değişmekte. Örnek verirsem cildi çok kuru olan bir kişide daha çok hyaluronik asit içeriği zengin olan bir uygulama yaparken leke problemi olan bir kişide ise işte C vitamini, glutatyon, traneksamik asit gibi leke açıcı özelliği olan etken maddelerin işin içine katılmasıyla kişiden kişiye göre farklılık sağlanabilmektedir.
E, tabii ihtiyaca göre yani cilt için ayrı ayrı kokteyller kişiye özel hazırlanıyor. Ee, yani ama ortak özellik herhalde biraz nemlendirme. Hyaluronik asit zannediyorum e, bütün kokteyllerin içinde var.
Evet. Evet.
E, o yüzden seviyoruz onu da.
Kendi kapasitesinin bin katı kadar su çekme özelliğine sahip.
Aynen.
Bundan dolayı da hem nem vermekte hem de kişinin yine kolajen yapımını uyaran bir etken madde.
Evet, şimdi yani sizi dinledikçe de ben de fark ediyorum. Yapılan bütün işlemler, bütün medikal işlemler, serumlar, e, hepsi bir kolajen tetiklemesi e, için yapılıyor, değil mi?
Evet.
Yani aslında bütün bunların altında Hep bir kolajeni uyarma, kolajeni tetikleme e, gibi evet.
Evet.
şeyler yapıyor, se- sebepler yatıyor.
Kesinlikle. Yaptığımız bütün işlemlerin aslında altında yatan ortak amaç kolajeni arttırmak. Neden kolajeni arttırmaya çalışıyoruz? Çünkü yirmi beş yaşından itibaren biz her sene yüzde bir oranında kolajenimizi kaybetmeye başlıyoruz. Ve bu oran yıllar geçtikçe artıyor. Özellikle de menopoz sonrasında çok daha hızlanıyor.
Evet, tabii pik seviyeye ulaşıyor.
Evet, o yüzden de bizim dokularımıza kolaj yapan, bu dokuları bir arada tutan ve vücudumuzun en yüksek oranda bulunan proteinini arttırmak da bizim en büyük amacımız tabii ki.
Daha güçlü, daha parlak ve canlı bir cilt için ne yapıyoruz?
Kolajen takviyelerimizi ihmal etmiyoruz.
Evet, kesinlikle kolajen takviyelerimizi ihmal etmiyoruz. Bu arada da Hande Hanım'a bizimle paylaştığı güzel bilgiler için çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Hamiyet Hanımcığım. Ayağınıza sağlık. Ben de değerli tecrübelerinizi üzerimde paylaştığınız için size çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir gündü.
Rica ederim. Sağ olun. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz.